Girene kadar. İmsak girdi mi zaten 15 dakika sonra kılacağız namazımızı. Yatacağız. Allah biliyor. Ne diyorsun abi, anlamadım ya. Daha tevhid bilmeyenler bir... Evet. İşte onlardan bahsetmeye çalışıyoruz kardeşler. İnsanlara anlatmaya çalışıyoruz. Bak bu insanlar hakkı bilmekten mağdur edildi, mahrum edildi. Onlara Allah'ın mesajının anlatılması yasaklandı. Allah'ın mesajını anlatmaya kalkanlar hapsedildi, darp edildi, gasp edildi, katledildi. 100 yıldır bu eksikliğin biz şu anda bu mahrumiyetin tecellisini yaşıyoruz toplumumuzda. Bu gayri ahlaki haller, bu kadar haramların işlenmesi, bu kadar saygınlığın, değerin, kıymetin ortadan kalkması niçin oldu? Toplumun kandilleri olan alimler asıldı da ondan. Alimleri asarsak, onlara konuşma hakkı vermezsek, kürsüleri zapt edersek, ehli olmayanlara teslim edersek, onlara sadece istediklerimizi söylemesine izin verirsek, kürsü hürriyetini de sunmazsak ne oluyor? İşte insanlar bugün bu hale geldiler. Bu hale gelinmesinin sebebi Allah'ın kitabı olan Kur'an'daki mesajın kullara açık, net, seçik bir şekilde anlatılmasının yasaklanmasından kaynaklandı. Eğer o Kur'an'daki ilimler, bilgiler, tevhid, tenzih dediğimiz, Allah'a kulluk, ibadet dediğimiz, kulun nasıl kullukta bulunması gerektiğini Allah'ın tarif ettiği bilgileri söylenmezse, anlatılmazsa işte durum ortada. Bakın ne hallere geldik. Televizyonların kanallarına bakalım arkadaşlar. Ne biçim gayri ahlaki, gayri İslami ve ona keza büyük haramlar işleniyor. Yazık günah yani. Ya. La ilahe illallah. Ya.